Merhaba arkadaşlar. Minecraft Box Edition'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. 4. değil, 3. bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biz buradaydık. Evimiz nereye gitti lan? Evimiz nereye gitti? Abi şimdi ben ne bok yiyeceğim burada. Abi ev gitmiş ya. Kılıcımız var, yeter. Amcuk. Amcuk gel buraya. Amcık. Gel buraya lan. Sen amına sikerim ha. Gördün mü lan? Bir tane de koydum. Bakayım. Bakalım. Yok. Yok yok. Ananı sikim. Ananı sikim. Ananı sikim. Abi. Amına. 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 Tüy çıktı. <laughs> Abi. Abi ben ne bok yiyeceğim burada. İki can kaldım. Abi. Ha, gördüğünüz gibi skinimi değiştirdim arkadaşlar. Güzel mi? Güzel olursa beğenmeyi unutmayın. Abi. Senin amına koyarım ha. Senin amına koyarım ha. Kim lan o? Kim vurdu lan bana? Kim vurdu lan bana? Gelsin buraya. Kralınız gelsin lan. Kralınız gelsin. Ama abi boku yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Abi vurma abi. Abi bokunu yiyeyim abi ya. Amına. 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 Güzel. Güzel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aa, burada şey varmış. Torch. Abi. Ha, güzel. Kastı. Kasıyor. Kasıyor.
Geliyor. İyi, güzel güzel. Şimdi armora giriyorum ben. Bunu da yaptık yaptık yap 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 yap. Arkadaşlar gelecekte öğreteceğim. Root yapmanı öğreteceğim. Ve kimde root varsa tavsiye ettiğim video çekme programı Screen Video SKR neydi lan adı? Ha, SKR. SKR'yi kullanın. Yakında root yapmanı öğreteceğim sizlere. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Abi ben ne bok yiyeceğim şimdi burada. Güzel. Bu da güzel. Şimdi bunda 2 3 Up. 2 can kaldı abi. 1 2 3. O güzel. 1 2 3. Güzel. 1 2 3. Hı, gel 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 buna. <laughs> Aman. Hı. Abi. Ya amına. Ya. Motherfucker you bitch. Hey, gel gel amına. Gel amına. Gel gel gel. Abi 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 boku yiyeyim abi. Abi boku yiyeyim abi. Abi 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 bokunu yiyeyim abi ya. Abi, <gasps> Creeper ananı sikeyim. Creeper. Creeper gelmiş. Hoş gelmiş. Sefa getirmiş. Ab. Bu kadar olur mu ya? Bu kadar ölmek olur mu ya? Abi. Arkadaşlar yakında facecam'li videolar da gelecektir.
Sizi sıkıyor biliyorum. Ama macera. Maceraya bak ya. Abi bir dakika. Bir dakika. Orada ağaç görüyor musunuz? Elimle gösterdim. Ağaçı görüyor musun? Oraya gideceğim. Dadıdım. Arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Abone olmayı unutmayın.